Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç burcu ve yükselen koçlar için Haziran ayının son 15 gününde neler yaşayabileceğine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher _tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 17 Haziran Cumartesi günü Türkiye saatiyle 23'te yine Falım Astroloji YouTube kanalında sizlerle canlı yayında sorularınızı cevaplıyor olacağım. Fincanın bu şekilde tutarak havaya kalkması dileğinizin çok kısa sürede olacağını, bu konuda mucizeler yaşayacağınızı ifade eder arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Koç burcu bu son 15 günde bir mucizesinin gerçekleşmesi, bir çok istediği bir dileğinin gerçekleşmesi anlamına geliyor. Evet, bütün karamsarlıklarının içerisinde sevineceği bir haber, beynindeki bütün soruların cevabını bulacağını gösteriyor. Bu da demektir ki hem şansının hem bolluğun bereketinin arttığını, yaşamında yeni bir dönemin başladığı, dualarının kabul olduğu bir şeyin gerçekleştiğini gösteriyor. Hani umut etmek değil, artık gerçekleştiğini gösteriyor. İki kişiyle konuşmanız var bu dönem ve beyninizdeki soruları sanki daha da karamsar bir hale getirecekler. Sonrasında düşüneceksiniz, bu insanlara neden bu kadar prim verdim? Ben inanmadığım şeyleri bunlara neden söylettirdim tarzında düşüneceksiniz. Onlarla bir yol ayrımına gitme niyetinde olacaksınız ya da bir şeyleri onlara danışmak veya söylemek, paylaşmak fikrinden uzaklaşacaksınız. Uzun bir yolculuğunuz var. Bu yolculuk sizin tatiliniz veya hayatınızdaki istediğiniz bir yerin bir molası gibi düşünün. İstediğiniz bir yere gidip orada kendinize zaman ayırmak anlamına geliyor. T harfindeki bir kişiyle konuşma, geçmişteki bir dedikodunun düzeltilmesi. Bu düzeltmenin içerisinde elinizden alınan kısmet ya da engellenen bir kısmetin de geri size iade edilmesini sağlayacak bu durum. Bu bir nevi akrabalık ilişkileri içerisinde haksızlığa uğramanın verdiği geri dönüşü sağlayacaksınız. Elinizden bir kısmet çıkacak. Hani bir yerden geldi, bir yerden çıkacak. Ama bu sefer kötü bir şey değil. Belki de bir hayalinizi gerçekleştirmek için çıkacak. Bu da sizin için keyifli bir zaman dilimi olacak. Taşınma konusu gündeminizde, yer değişikliği, iki kişiyle konuşup yeni başlangıç yapma niyetinde olacaksınız. Bu dönem bu başlangıçları yaparken de hani yer değişikliği, kısmet anlamında değişiklik ve bu kısmet değişikliğinin içerisinden bunu kullanarak, fırsata çevirerek bir para kazanma durumunuz var arkadaşlar.
İki ayrı yerden, devlet kapısından. Birisi sıkıntılı, birisi temiz aydınlık haber gelecek ama sıkıntılı haberin şöyle bir durumu var. Unuttuğunuz bir ödemeyi hatırlatma veya bir yerde kalan küçük bir miktarın büyüyerek size sıkıntı vermesi, belki bankacılık işi veya trafik cezası gibi bir şeyden bahsediyor burası. İkincisi, sizin bir yıldan beri çabalayıp bir türlü sonuçlandıramadığınız bir olayın sonuca bağlanmasını ve sizin için hayırlı olmasını gösteriyor. Kafanızın içerisi bazen iyi bazen kötü çalışıyor. Hani bunu söylerken bunu şöyle bir anlamda söylüyorum. Yanlış anlamayın. Koç burcu her şeyin en kötüsünü düşünür. Her şeyin en iyisinin olabileceğini de bekler. Bu iki türlü çalışmadan bahsediyor. O yüzden burada beklentileriniz değil, düşünceleriniz değil, hayatın gerçekliğinde bir orta yol bulmayı öğreneceksiniz. Yani bu da olabilir, bu da olabilir. Evet, en uçtaki olmadı. Demek ki bu en uçtaki kötü de olacak anlamına gelmiyor yani. Siyah beyazın arasına siz gri renkler ekleyeceksiniz arkadaşlar. İnsanları hani bazen şöyle bir tutum vardır ya, insan kendi ırkından olmayanı dışarıya dışarıda tutmaya çalışır, içine almamaya çalışır ya. Burası tam da değişeceğiniz nokta işte. İnsanlara bakış açınız, merhametiniz diyebilirsiniz. Onlara biraz daha farklı, yani güneşten kararmıştır, teni kararmış diyebilirsiniz ya da orta renklerini de bulacaksınız insanların. Sadece ten rengi değil, fikir olarak da. Hani yok ben bu tarz insanla hayatta görüşmem dediğiniz kişiyle aynı sofraya oturabilirsiniz. Bunun anlamı farklı değil. Onun anlatacaklarını da dinlemeye artık niyetiniz olduğu için bunu yapacaksınız. Her insanın hikayesi farklıdır. Bu dönem genellikle siz insanları uzaklaştırıp onların değil de sizin dinlenmesini isterken şimdi insanları dinlemeyi öğrendiğinizi, hatta bunu uyguladığınızı fark edeceksiniz. Bu yönünüz biraz daha, hani ben bunu tabir ederken eyvallah kelimesini çok kullanırım. Eyvallah demeyi öğreneceğiz bu dönem. Hani her gelenin kendine göre kendine has bir üslubu olduğunu ve bunu da onu olduğu gibi kabullendiğinizi gösteren bir kelimedir eyvallah. İnsan her şeye eyvallah etmiyor çünkü. Hep bir değişiklik, yani evlenirken bile ya biz bunun bu huyunu değiştirebiliriz diyerek yapıyoruz ya. Bunu yapmamanız gerekiyor. Yani kimseyi değiştiremezsiniz.
Ama değişim kaçınılmazdır. Ve bu kaçınılmazlığın içerisinde siz kendinize yeni bir rota bulacaksınız. 3 rakam önemli olacak. Ayın 23'ü ve 30'u tarihlerinde iki ayrı haber var. Birisi taşınmayla ilgili, bir tanesi de iş yerinden başka bir yere geçme noktası olabilir. İş konusunda farklı bir yere taşınma. Hani bunu başlangıçta garipseyebilirsiniz. Ama başka bir yere geçişiniz onaylanabilir. Hatta normalde buna çok öfkeleneceksiniz başta ama sonrasında iyi ki de böyle olmuş diyeceğiniz bir durum. Kutu içerisinde gelecek olan bir hediye sizi hem şaşırtacak hem de mutlu edecek. Bugüne kadar hani o zekanızın çok aşırı aktif hali var ya, hiç durmadan sürekli düşünüp üreten, en kötüsünü, en iyisini, en uçtakini üreten o beyniniz biraz pasifleşecek. Hani bunu farklı anlamda anlamayın. Artık ne diyorduk ona? Kurgu yapmaktan çıkacaksınız. Olduğu gibi yaşamayı kabulleneceksiniz. Uzun bir yolculuğunuz var. Bu yolculuk sizin için hayırlı olacak. Geçmişte bırakmaya çalıştığınız bir konunun ferahlamaya anlamında sizi artık sanki geride kaldığını kabullenip yeni bir başlangıç yapma niyetinde olacaksınız. İkili ilişkiler konusunda şansınız bol olacak arkadaşlar bu dönem. Ayrı ayrı kişilerle tanışma, bu konularla ilgili hatta tatil yapma modu veya tatildeyken birileriyle tanışma kısmı çok yoğun olacak. İsminde T ve L harfleri olan kişiler sizin için avantajlı olacak ve onlara biraz daha yatkın olduğunuzu fark edeceksiniz. Ama şöyle bir durum var. Diz kapaklarınıza, kolların dirseklerine, buralara dikkat etmeniz gerekiyor bu dönemde. Hassas olacak, kırılgan olacak, eklemlerle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bana göre özellikle bacak kemikleriniz çok sıkıntılı olabilir bu dönem. Ağrıları, sızıları artabilir. Tabii ki mevsimsel şartlar evet ön planda ama özellikle yaralanmalar konusuna dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Sonrasında bir kadının geçmişte tanımadığınız, hiçbir şekilde bağlantınız olmayan, bugüne kadar da hani işim düşmese oraya da gitmem, kadının tavrından hoşlanmıyorum dediğiniz bir kadınla bir sohbet edeceksiniz. Kadının kendi halinde ve öyle narin bir yapıda olduğunu fark edeceksiniz ki ben bu kadını başka bir şey görmüştüm. Hani canavar diye düşünmüştüm diyeceğiniz bir durum var. O yüzden bu kişiyle de dost olma durumunuz var. Göründüğü gibi olmayan insanları fark edeceksiniz. İşin açıkçası bu. Dışarıdan hani vitrin farklı olur, içindeki ruhundaki insanın farklı olur. İşte bu dönem İnsanları çeşit çeşit olduğunu kabulleneceksiniz dediğimin bir örneği de bu olacak sanırım. Buna benzer küçük küçük olaylar sizi bekliyor arkadaşlar. Evet, koç ve yükselen koçlar için Haziran ayının son 15 gününde değişim kaçınılmaz bir halde gözüküyor ki hani zaten değişimin içerisindesiniz Nisan ayından beri, o ayrı bir durum. Ama şu an sanki hani kitabın son bölümlerinde artık karar ver derler ya, bu tam da böyle bir süreç olacak. 3 tane dileğiniz var. Dilek kapılarınız açık arkadaşlar diyorum ya. Ama kendinizi kıstırılmış, daralmış, bunalmış bir halde hissettiğiniz bir dönemden yeni bir yuva kurma. Bu evlilik de olabilir arkadaşlar ya da kendinizi bu konuda tamamen kapatıp kendinize yeni bir düzen kurup yeni bir hayat kurma tarzını da gösterir. O yüzden burası yeni bir yuva kurmayı ve bu konuda da etrafınızdakilerin sözünü dinlememenizi tavsiye edeceğim. Çünkü saçmalıyorsun diyen çok olacak size ama hayat ağacınız burada sizi bekliyor. Dışarıdan gelen desteklerle, 3 kişinin desteğiyle kalbinizi yeniden atacağı, yeni bir yaşam döngüsü, yeni bir başlangıç yapacağınız gözüküyor. Yurt dışı seyahatleri var. Bu konuda hani Türkiye şu aralar bu konuda vize işlemleri konusunda sıkıntılı olabilir ama buradaki süreç yurt dışı seyahatleri 4-5 tane ayrı ayrı yerden gelecek olan haber, 2 tane de seyahat söz konusu olacak. Ya da bunların planlamasını yapacaksınız. İleriki dönem için ilk fırsatta gideceksiniz gözüküyor. Kalbinizi sevindirecek 2 tane olay, balığı kısmetiyle ve devlet kapısındaki sevineceğiniz bir haber ile sizi bekliyor arkadaşlar. Masa örtüm battı. Ona bakmayın. Bu arada bugüne kadar bütün yapılan yorumlarda hani masa örtüsü batacak diyordu ya. Evet, en sonunda battı masa örtüm. Koç ve yükselen koçlar için Haziran ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Cumartesi 17 Haziran saat 23'te canlı yayın buluşmak üzere. Hoşçakalın.